Arkadaşlar şuraya bir müsaade.
Elektrik parasını, ceyran parasını benim içim acıyor. Vicdanen ben vicdan azabı. Buna bir dur dememiz lazım.
Beraber diyeceğiz abla.
Beraber, beraber abla sana kurban olsun beraber.
Merhaba, nasılsınız?
Ben iyiyim de sizler nasılsınız? Eyvah, işler nasıl?
İşler normal değil. Biraz düşkünlüğümüz var.
Evet.
Ee, düzelecek diye umut ediyoruz inşallah.
İnşallah.
Ee, efendim, sağlığımız yerinde.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Altı kişi.
Daha evvel bu iki buçuk yıl evvel, yani pandemi öncesi kaç kişi çalışıyordu?
On kişi.
on kişi. Asgari ücretin üstünde bir maaş alıyorsunuzdur.
Evet.
Peki yetiyor mu?
Yetmiyor da Allah bereket versin. Ben doğuştan şükürcüyümdür efendim.
O ayrı.
Evet, diyor, dua ederim.
Ben alım gücünü anlamak için hepimiz öyleyiz.
Ya alım gücü yetiyor.
O ayrı.
Ha, ha, alım gücü yetmiyor.
Hepimiz öyleyiz. Ya şimdi ne gördüm biliyor musunuz ben gezerken? Ancak gıdaya erişiyorsunuz şu anda.
E tabii mutlaka.
Yani e, diğer şeyler hiç zaman olmuyor.
Mutlaka evet.
Çocuklarınıza mesela tatil yaptırım yapamıyorsunuz. Ne bileyim ben yani o hani sosyal alana dair hiçbir şey olmaz. Sadece gıda erişimi söz konusu oluyor.
Evet. Evet, doğrudur.
Onu anlamak için soruyorum.
Doğrudur.
Şahsınız değil buradaki özne.
Doğru, doğru, doğrudur, doğrudur.
Genel anlamda. Evet.
Evet, doğrudur.
Evet. Peki insanların alım gücü ne oldu?
Fazla bir şey yok.
Buradan mesela şimdi gelip çeyizlik alıyorlardır, şey yapıyorlardır.
Düştü. Alım gücü düştü insanın.
Alım gücü nasıl insanlarda?
Yani alım gücü zaten düştü artık. Millet geliyor bir ürüne bakarken geçen hafta doksan liraya alıyorsa bu hafta yüz yirmi lira oldu mu niye böyle oldu diyor. üç gün arayla fiyat değişiyor yani.
Evet.
Ürün askıdayken zamlanıyor. Yani durum bunu gösteriyor.
Anladım oğlum.
Yani olduğu yerde ürünler zamlanıyor.
Bugün kaç e, kişi bir şey satın aldı burada?
Yani yüz kişi girdiyse kırk kişi falan almıştır belki. Ya belki almıştır, belki almamıştır. Çünkü alıyor, hesabına göre hareket ediyor herkes.
Anladım.
Önce bir masraflarımızı toplayalım diyor.
Anladım.
Ondan sonra alışveriş yaparız diyor.
Evli misin?
Evli.
Mesela iki buçuk, üç sene evvel burası sizi zengin sayılacak bir pozisyonda tutardı.
Aynen.
Bugün ancak geçindirir.
Aynen. Şu an yani önceden olsa bundan üç yıl önce ay sonu kenara para atabiliyorduk.
Onu söylüyorum oğlum.
Aynen. Şu an mesela karın tokluğuna.
Yani iki, mesela orta mı bu? İki parmak üstünde bir hayat yaşatırdı.
Aynen.
Şimdi ancak.
Şu an yok. Sadece karın tokluğuna çalışıyorsun. Ödemeleri az buçuk yapıyorsun. Biraz tıkanıyorsun. Ondan sonra devam.
Aynen öyle. Hayırlı bol kazanç.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok selam söyle eşine.